Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanıyorsunuz zaten. Bu videoda ne yapacağımı az sonra video bilgisiyle söyleyeceğim. Yavaş konuşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Dediğim anlaşılsın istiyorum. Çünkü bence bir videonun önemlisi görüntü ve ses kalitesi benim için önemli video için. Kötü bir ses kalitesi veya görüntü kalitesi olmamalı benim için. O yüzden sesi de düzeltmeye çalışıyorum. Bu da en sevdiğim kazaklarımdan biri. Adidas. Ben böyle sweatshirt giymeyi seviyorum. Yani böyle şapkalı sweatshirt mi diyor buna. Böyle kıyafetleri çok seviyorum. İleride alacağım kendime sürekli. Bir sürü alacağım bunlardan. Gerçi kışın giyiniliyor ama inceleri oluyor. İncelerin içinde giyebilir. Bunun incelerini alabilirim. Yazlık. Çünkü böyle sweatshirtleri çok seviyorum. Neyse. Şimdi video bilgisine geçelim. Ama geçmeden önce her video bilgisinde söylerim onu. Şimdi geçelim. Evet arkadaşlar. Bu videoda video planlarımdan bahsedeceğim biraz. Öyle. Video planlarımdan bahsedeceğim. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar. İlk planım videoları gece çekmek. Çünkü gündüz çok ses oluyor. Dış sesler falan oluyor. Ben bundan rahatsız oluyorum. Hatta bir tweetim var bununla ilgili. Video çekerken video dışı seslerden çok rahatsız oluyorum ben. O yüzden videolar gece çekmeye karar verdim herkes uyurken. Saati göstereyim şu an size. Görünüyor mu bilmiyorum. Görüyorsunuz saati. 00:43. 12.30 1 gibi çekiyorum bu videoyu. Tabi siz bunu 7'de izleyeceksiniz. Akşam 7'de izleyeceksiniz bu videoyu. Ama ben şu an çekiyorum. Gürültü ses şey olmasın diye. Dış sesler istemiyorum dediğim gibi. Öyle yani. Bundan sonra videoları ilk kararım videoları gece çekeceğim. Masa başı videolarını falan böyle videolar tabi. Her video olmaz. Masa başı videolarını böyle çekeceğim. İkinci kararım videoları bayağı bir arttıracağım. Neredeyse her gün video attığım güne olacak. Yapabilirsem tabii, büyük konuşmuyorum. Her gün bir yeni videoyla size şey yapacağım. Çünkü bir iki video atıp uzun süre yok olmak bana göre değil.
Bu seviyeyi biraz harda çıkarayım dedim. Zaten tek uğraşmışsınız, dürüst olayım. Ne okulum var. Lise bitti benim. Lise mezunuyum. Lise bitti. 2019'da liseden mezun oldum. Ne başka bir şey var. Dışarıda çalışmıyorum. Bu mesleği yapıyorum sadece, YouTuber'ım. Sosyal medya fenomeniyim yani. Öyle diyelim. Başka bir mecram yok. O yüzden size daha fazla vakit ayırabileceğimi düşünüyorum ben. Vakit ayırabilirken ayırmak bana uymuyor. Bunu açık konuşayım. Çünkü başka bir şeyim yok yani. Okulum yok. Okulum olsa hadi diyeceğim. Okulum var. Sabah çalışıyorum bir şey falan bahane edeceğim. Edemiyorum. Lise bitti. Ve sosyal medyaya başladım ben. Bence en doğru kararı bu. Bilmiyorum. Sosyal medyadan kazanmak istiyorum ben parayı. Üniversite okuyanlara da kesinlikle hor görmüyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. İsteyenler okuyabilir tabi. Ben bunu tercih ettim. Sosyal medyayı tercih ettim. Herkesin düşünce fikri kendine yani. Yani bak yani Mustafa üniversite okumuyor, üniversite okumamaya teşvik ediyor diye bir şey algı çıkmasın. Herkesin kendi kararı. 18 yaşıma girdiğimde ben bu kararı vermiştim zaten. Biraz kararsızdım ne yapsam diye. Ve son kararımı verdim. Bu işe girdim. Sosyal medya işine. Görüyorsunuz. Öyle. Yani kışkırtma gibi ama yok Mustafa Bakoğlu üniversite okumayın diyor falan, öyle bir şey olmaz. Kendi kararınız. Kendi kararınız. Kendi düşünceniz yani. Kendi hayallerinizin peşinden gidin. Benim hayalim de buydu. Bunun peşinden gideyim dedim. Bu da ikinci kararım. Öyle işte videoları arttıracağım. Aslında bu kararları videoyla değil de topluluk kısmını açsam 4000 abone olunca YouTube topluluk kısmı açıyor. Instagram gibi paylaşabiliyoruz. Anket yapabiliyoruz. Topluluk kısmı açıyor YouTube'da 1000 abone olunca. Tabii benim olmadığı için her şeyi videoyla anlatmak zorundayım size. Bir olay gelişme oldu mu kanalla ilgili, sosyal medyayla ilgili onu buradan anlatmak zorundayım size. Öyle düşünüyorum. Çünkü topluluk sekmem yok. Video dışında bir şekilde anlatamam bunu. Topluluk sekmem olsa bunları topluluk kısmından anlatırım. Onun için de 1000 abone gerekiyor. İnşallah en yakın zamanda topluluk sekmesi de olur. Dediğim gibi seviyeyi harta çıkardım. Bayağı bir video gelecek bu aralar. Geri çekeceğim videoları. Gündüz yani geri çekeceğim. Sadece de yayınlayacağım. Öyle. Çekebildiğim kadar çekeceğim. Çünkü ben bu işi çok seviyorum. Ve bana göre tembellik diye bir şey yok. İlgisi olmayan iş var. İnsan severek yaptığı işi, insan bir işi seviyorsa bu iş yapmak ona yük olmamalı.
Olmaz yani. Gerçekten seviyorsa o işi yapmayı, bu işi yapmak ona yük olmamalı. Tabii ki bazı şeyler var. Bazı şeyler yapmak için, bir şeyleri, bazı güzel şeyleri hedeflemek için emek harcaman lazım. İstemediğin şeyleri de yapman lazım ama bir insan seviyorsa bunu, ilgisi olmasa yetiyor yani bana göre. Gerçekten bir konuya ilgisi varsa tembel olmaz o konuda. İlgisi yoksa tembel olur diye düşünüyorum ben. Bir insanın bir konuya ilgisi yoksa tembel olur. Eğer gerçekten o konuya ilgisi varsa tembellik yapacağını ben düşünmüyorum. Ben de görüyorsunuz. Neredeyse 1,5-2 yıl olacak. Ağustos'ta ya da Temmuz'da açtım ilk kanal açış videosunu. Sonra diğer videoyu 2 ay sonra attım. Eylül'de attım. 2 yıl oldu. Ama görüyorsunuz pes etmedim. Pes etmeyeceğim de. Bu sosyal medya işine pes etmeyeceğim. Görüyorsunuz 2 yılda yaptım. Geç aktif kullanmadım. Dürüst olayım. 65 videomu ne atmışım en son baktığımda. Neredeyse 1,5 yıl olmuş yani. 2 yıl olacak. Ağustos ya da Eylül gibi. 2 yıl olacak. Ve çok az video. 65 video bana az geldi. O yüzden seviye harda çıkardım. Bu işi adam gibi yaptım Mustafa dedim. Hatta bu olay sadece şu an değil. İlk Temmuz'da videoyu attım 2 yıl önce. Sonra Eylül'e kadar video atmadım ben. Eylül, iki ay, ondan Eylül'de diye video attım başlangıç videosunu. Başlangıç video Temmuz'daydı. 2 Temmuz'da video attım açılış videosu diye. Ama başlangıcı Eylül'de yaptım. Bunun nedeni anlatayım size. Videomda anlatmıştım, şimdi anlatıyorum. Ben bu geçen süre zarfında 2 ay düşündüm. Önceden sürekli kanal açıp kapatıyorum. Kanal açıyorum, siliyorum. Kanal açıyorum, siliyorum. Saçma bir şeydi yani. Dedim ki bu işi adam gibi yap ya da bırak. Şey yaptım. Yani dedim ki bu işi yap mesela, ya bu işe ada kendini. Adam gibi yap bu YouTube işini. Ya da yapma bu işi, samimi değilsin dedim. Ve şimdi gördüğünüz gibi video çıkma işi ne zaman, hiçbir zaman bırakmayı düşünmüyorum bu işi. Hayatım boyunca devam edeceğim. Çünkü öyle bir insan değilim ben. Öncekiler şeydi ama bu öyle değil yani. 2 ay düşündüm ben. Bu işi yapmak istiyor musun gerçekten? Sorumluluğa katlanabilir misin diye düşündüm. Ve katlanmaya ve size sevginizi kazanmaya geldim. Öyle düşünüyorum. 2 kararım vardı. Onları anlattım. Arkadaşlar öyle. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca Instagram, Twitter, TikTok hesaplarım ekranda var. Aşağı açıklama kısmına bırakacağım. Oradan takip ederseniz çok sevinirim. Özellikle Instagram ve TikTok diyorum. Twitter'da önemli tabii de. Instagram ve TikTok'ta ayrı videolar atıyorum. Skeç videolar atıyorum. Orada ayrı bir içerik yaptım. Instagram ve TikTok'ta skeç. Burada normal konuşmada YouTube videolar çekiyorum. Instagram ve TikTok'ta skeç videolar paylaşıyorum. Oradan da takip edip videolarımı beğenebilirsiniz. Skeç işini seviyorum çünkü. Tiyatro gibi şeyleri, öyle şeyleri severim ben. Tiyatro falan. Skeç yazmayı, skeç tiyatro falan. Kısa yapıyorum tabi. Video gibi bir şey. Mizah yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Genelde mizah oluyor yaptığım şey. Mizah yapıyorum. İnşallah takip edin. Videoları beğenin. Öyle. Ama tabii YouTube kadar aktif değilim. Onlarla da aktifim de en fazla YouTube'da aktifim. Öyle bir karar aldım. Onlarla da aktif olacağım. Ama en fazla YouTube. Bir ara hepsinde aynı anda derim. Ama öyle olmuyor yani. En fazla YouTube. Onlarda da aktif olacağım ama Instagram ve TikTok'ta, Twitter'da. Hepsinde aktif olmaya çalışacağım ama en fazla YouTube yani. YouTube ağırlıklı. Çünkü bu işe YouTube'la başladım. YouTube'la yapmam daha doğru. YouTube'la başladım. Diğerlerinde sadece YouTube uğramak istiyorum. Tek hedefim YouTube'da. Şimdi sosyal medya istiyorum. Hepsine emek harcıyorum. Instagram, TikTok, Twitter. Öyle. Hesaplarımı da orada gördünüz zaten. Dediğim gibi bir tane şey demeyeceğim. Demin dedim. Ve arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim. Bu arada çok mutlu oldum. Evet arkadaşlar. Demin de dedim. Bir daha tekrarlamayacağım. Diyeceklerim bu kadar. Bir daha tekrar edeyim ama şey olmasın. Kurallar tekrar edeceğim ama sürekli hepsini değil. İlk kural, iki karar aldım. Bir. Neydi hatırlamıyorum ben de. Video izleyince hatırlayacağım da. Birinci kural aktif olmaya karar verdim burada. İkinci kural da videoları gece çekmeye karar verdim. Çünkü dış sesler beni etkiliyor. Gece çekerken dış ses sevmiyorum. O yüzden herkes uyurken gece çekiyorum. Çünkü zaten fazla oturmuyorlar. 12'den fazla oturan olmuyor. Bir tek Ramazan dışında. Bizimkiler zaten fazla oturmayı sevmiyorlar. Ben seviyorum da. Ben bazen oturuyorum, bazen oturmuyorum. Dürüst olayım. Ama öyle. Survivor izliyorum. Ben oturuyorum haftanın 5 günü. Bugün yoktu ama genelde oturdum. Haftanın çoğu günü oturmaya çalışıyorum ben. Bu ara zaten oturacağım. Zaten çünkü çekimler var biliyorsunuz.
Bu videoda 19'da yayınlanacak. Tabii ben buna gece çekeceğim. Gece yayınlamayacağım. 19'da yayınlayacağım. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Özellikle aboneyi unutmayın. Çünkü bir 4 saat 1000 abone biliyorsunuz. Beğeni atarsanız fena olmaz yani. Sizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz.